Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ahmet Emen'le Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün sizden e, siz buradan gördünüz zaten. Duydunuz. Bir önceki videomuzda zaten bunu görmüştünüz. Yeni kostüm. Hatta durun M S O'ya bir de özel bir şey gösterelim.
Tamam Ahmet Emen.
Hazır mıyız?
Hazırız. Başlıyoruz arkadaşlar. Maç kazanma zamanı.
Arkadaşlar lütfen kanala abone olun. Çok ihtiyacım var.
Ahmet Emen, videodan sonra sana bir şey söyleyeceğim.
Tamamdır.
Videonun içinde söyleyemem.
Ben Beyaz Crow'um. Videoyu durdur söyle. Ya da neyse boş ver. Sen kimsin oğlum? Neyse boş ver dedim.
Zaten e, videodan sonra söyleyeceğim ya.
Mehmet Mustafa. Bence aynı yerde durmayalım, o birimizi ulti atacak bence.
E, ya sana büyük ihtimalle sana atacak.
Lan.
Aa, Allah Ahmet Emen öldü.
Lan. Öyle bir aksesuarım var bunun.
Ne?
Bunun öyle bir aksesuarı mı vardı benden ya?
Evet bu arada e, kim vurdu onu? Niye vuruyor onu?
Bu ne lan?
Yine gidiyordum zaten.
Ya noob ya. Noob ya. Ya ne dayı dipten nasıl gidebiliyoruz? Tekrar. Hı?
Keşke bunu oynamasaydı ama.
Neyse artık. Bir kez oynadı.
Şöyle ben öldüm.
Arkadaşlar bu arada e, burada benim ekranımdan ve Mezon'un ekranından şu an Mobizen'i görebiliyoruz. Mobizen'de tabi onu gizleyebilsek çok iyi olacak ama yani maalesef böyle bir şey olmuyor.
Ne?
Mobizen'i gizleyebilsek çok iyi olur ama maalesef öyle bir şey olmuyor.
Neyi gizleyebilse?
Mobizen'i.
Ama o yüzden evet. Güzelmiyor arkadaşlar.
O çok kötü. Lan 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 lan. Öldün. Lan nasıl ölmedin? Gittin. Ne?
Antrenman o avantajlıydı.
Oo, sana.
Aldım.
Ee, e, sen gittin mi? Yok, gitmemişsin. Tamam. E şurada.
Mesela sen oradan, ben buradan. Bul da şuradan gelse. Öldü.
Evet.
Harikaydı.
Ee, şimdi kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz?
Kazanacağız. Çünkü benim hiperim doldu.
Ee, doğru.
Bu arada artık Surge'ün maksimum seviye.
Başarılı var.
Attım. Herkese vurdum. Herkese vurdum ama ölmüyorlar. Koşun. Byron'un canı çok az özellikle. Mezaba. Dibine biri gelirse bu arada ulti bas.
Ultim var zaten, onu bekliyor.
Carl dibine girerse ulti bas. Double vuruyorsun. Hadi be bul bari birini alsaydın. Ölme lütfen ölme. Bul hadi be. Şu anda Mehmet Mustafa'yı izliyorum. Ultiyi bastı.
Bastım.
Ne?
Çok yanlış bastım.
Ultinden geri dön.
Geri dönebiliyor muyum? Geri, geri dönebiliyor muyum?
Evet.
Ben, ben, ben bir tane daha ultiyle mi?
Evet.
Bu kadar ulti
Aga be. Delireceğim ya.
Ya gelme ama ya.
Haydi. Haydi kazanalım. Arkadaşlar bu arada
Çok hızlı dalmayalım söyleyeyim.
çok hızlı dalalım. Tamam anladım.
Çok hızlı dalmayalım.
Çok hızlı dalalım. Tamam tamam anladım anladım. Ya dermişim. Görüşürüz. Gel buraya bul. Bu arada yavaşlattım bunu, fark ettin mi?
Ee, tamam alırsın.
Zaten beni beni öldürse bile zaten zehre gidiyordu. Yavaşlattım. Aldım.
Hmm.
Ee, kim kazanırsa ağlıyor.
Bu arada Mehmet Mustafa.
Efendim?
Videolarda soyadımızı söylemeyelim.
Zaten söylediğimizi görmedim ki.
Emin misin benim bir videomda sen benim direkt soyadımı söylüyordun.
Hatırlamıyorum öyle bir şey. Ben kullanmadım hatırlıyorum.
Direkt
Videodaydı ki.
direkt Ahmet Eymen ve soyadı diyordun. Neyse biz bunu hı, yapmayalım.
Ahmet hemen videoyu kapatınca söylersin.
Tamam. Kimim kimim? Hadi. Arkadaşlar benim sorucum max seviye. Şu anda benim üç üç tane max seviye karakterim var.
Hiç max seviye karakterim yok.
Maalesef. Mesela sen kaç kupaydın?
Ee, üç bine geliyorum.
Tamam. beş binde gizemli var. Oh yeah. Oh yeah. Oh no. Oh no. No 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 no. Aa gittim. Ne? Arkadaşlar Arti'yi nasıl olcuya dayandı bu arada? Gittim. Ultin harcandı mı bu arada?
Ne?
Ultin gitti mi?
Evet.
Basmasaydın ya.
Hemen ben nasıl kaybedeceğimi <laughs> bilmiyordum ki. Ay ne yapıyor? Ya yanlış şeyler yapıyor.
Evet, dondurmasaydın seni.
Dedim.
As asla kupa kaybetmem bu karakterle. Artık delirdim, Edgar seçiyorum.
Make me.
Edgar'la sinirimi atabiliyorum. Yeah. Edgar'la sinir atma. Birinci bölüm.
Edgar mı buldun?
Evet.
Diyecektim ya. Biraz kötü.
İşte bu hariç hepsini dipten alabilirim. Dur bunlar ne? Bu A F K diyorum.
Gerçekten
Bu A F K gibiymiş de. Cici.
Don't touch the scarf.
Gir, gir, gir de.
G G dedim.
Girgi mi? Girgi sandım.
Asla atlamayacağım.
Adam var mı Ahmet Eymen, baksana.
Atlamayacağım. Onun da ultisi var.
Nereden biliyorsun?
Görebiliyorum çünkü. Adamın etrafında halka dönüyor. Bak.
Esrar geldi.
Özür dilerim. Aa, ne?
I low-key want to win this.
Öldüm.
Tamam sen.
Bu şaka mı ya?
Oo, bir sakin. Sakin sakin.
Whatever.
Şu Piper çok sıkıntılı ya.
Don't be salty.
Evet biraz sıkıntı. Mike'ın ultisi var galiba. Yok yok.
C E O of Brawl Stars.
Oo! Yaptığımı gördün mü? Ne yaptığımı gördün mü? Harika.
Amca bana ne yaptın öldün emoji?
I'm lagging.
Mega kutudan çıkmıştı. Ama eskiden. Ama kullanmamıştım.
Ne?
Mega, eskiden mega kutudan çıkmıştı ama kullanmamıştım.
Leave me alone.
Cici.
Ee,
Ya bu ne ya? Öldü.
C E O of Brawl Stars.
Tekrar tekrar tekrar. Bu maçı da kazanırsak Edgar altı yüz kupa.
yok.
Herkese altı yüze çıkartıyorum. Surge'üm altı yüz on dört. Edgar'ımı altı yüze çıkartacağım. Spike'ı da sonra çıkartacağım. Ee, sonra
I can't believe I have to.
kimi çıkarsam Crow'u falan çıkartırım. Herkese altı yüz yapacağım.
Ahmet Eymen sana tek bir şey söyleyeyim mi?
I'm lagging.
Söyle.
Bunlar biraz rüya.
Ne?
Bunlar biraz rüya.
Ne?
Bunlar biraz rüya.
Rüya mı?
He.
He, anladım.
Görmüş gördüm.
Edgar'ı çıkartırım bu arada.
Ne?
Edgar'ı çıkartırım.
Hepsini diyorum. Hayatta
Hmm, tamam. beş yıl sonra çıkartırım, merak etme.
Beş yıl Biraz fazla söyleyeyim.
Az az.
Birazcık birazcık.
Az ya. Nesi fazla ya? Arkadaşlar yorumlara yazın, beş yıl beş saat değil miydi?
beş yüz beş gün gibi yaşarım abi, tamam, merak etme.
Aynen dediğin gibi. Bu arada ultini yanlış bastın.
Piper'ın ultisi var. Mike'ın da var.
Ama Mike'ı kandırabiliyoruz.
Benim ultim var.
C E O of Brawl Stars.
Ultra alaka.
Sen direkt bir öl- ölüyorsun.
Ölüyor muyum?
Evet. Bir parçan gittiği gibi ölüyorsun. Kötü yanı bu zaten.
Sugar and spice.
Nakavta ile çok kötü.
Get away from me! Great, now everyone hates me.
Aa. Aa.
Leave me alone!
Aga be. Ulti. Ulti bas. Ne oldu lan az önce?
YOLO!
Edgar'ı çok güzel altı yüz kupa yapmadın mı ama?
Abi çok güzel abi.
Can't believe I have to do this.
Ya benim aslında ihtiyacım yok ama ya.
Dur, benim Spike'ım zaten altı yüzmüş.
You can't make me!
Ya zaten altı yüz değil mi Spike? Ben altı yüz yirmi falan ne yaparsın diye. Bir şey demedim mi?
Ben bir kez yedi yüz yaptım oğlum.
This is so...
Ama şu anda altı yüz iki. A F K mısın ya?
Ee, Antena.
Efendim?
Ee, A F K'lık biraz zor.
Ne?
A F K'lık biraz zor. Aa, yaşamak daha zor.
Ama sen sana yaklaşma bana.
Big yikes. I low-key want to win this game. So awesome. This is so lame.
Arkadaşlar bu arada benden daha fazla kupaysanız yorumlara yazın.
You can't make me!
Ee, Ahmet mi?
Efendim dedim.
Evet.
Ne oldu?
Tamam. Evet,
Oh yeah. <laughs>
Ahmetadam çıkamıyorum buradan.
I'm lagging.
Ahmet Eymen. Ben çıkamıyorum.
Ben A F K'yim.
Ahmet.
So lame.
Bu arada orada vurabilirdin de. Aksesuar attı.
Kuru mu?
Ne kuralı lan Cordelius?
Oha doğru.
Vurmama aksesuarı.
Can't believe I have to
Hiçbir şey yapamıyorsun. Otis'in ultisinin çakması. Otis'inki ama zehirliyor ve daha uzun süre. Kesin kesin aldın aldın.
Don't be.
Aldın aldın beni aldın aldın. Aldın aldın kesin. Beni öldürdün öldürdün hem kesin kesin. Aynen aynen.
Bismillah.
Leave me alone.
Nasıl geldin Ahmet Eymen ben görmedim.
Gittim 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 gittim. Gitmedim. Aga be. Neyse Edgar altı yüz beş kupa artık.
Can't believe I have to do this.
Neyse. üç bin bir kupa.
Olamaz mı?
Ben?
Ne oldu?
Ee, bir şeyler oldu Ahmet Eymen. Ahmet Eymen.
Tamam bir şeyler. Efendim.
Clancy Claw is coming to town.
Nasıl?
Who wants some T N T?
Evet Ahmet Eymen. Ahmet Eymen.
Tamam. Ee, şimdi yirmi iki karakterin oldu değil mi?
Bilmiyorum. Bakmadım.
Şaka mısın oğlum? Adam karakter değiştiriyor. Savaşçı sayısını görmüyor. Bu ne ya? Mesela sen nasıl karakter değiştirdin? Gözünü kapatıp mı değiştirdin? Hmm, boşu boşuna aksesuar kullanabilir miyim?
Ha.
Yok yok şunları kullanayım ya.
Öyle bir şey oldu.
Nasıl kullandım Emin? Çok güzel kullanmadın mı?
Çok güzel kullandım.
Evet çok güzel kullandım. Hayır.
Yapmadın mı?
En azından sana yük kazandırdım. Hem de bir sürü. Şaka mısın? Kazanma serim gitti sanmıştım. Gitmemiş. Çok mutluyum. Ha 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 çok güldüm. Ne oldu? yirmi karakter açtın değil mi? Ne oldu az önce bir ses geldi.
Eee Ahmet Eymen.
Yeni savaşçı. Değil mi?
Ne?
Yeni savaşçı mı?
Oha Ahmet Eymen.
Ne oldu lan?
Ahmet Eymen.
Ben oldum.
Bak biliyor musun?
Ben oldum abi. Evet arkadaşlar.